Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle on beş tatil olduğu dolayısıyla bu hafta kampa gidemedik. Buradan sesleneceğim. Almış olduğum bir elektrikli pompayı sizlerle tanıtmak istiyorum. Yani bunu diğer videolarımda, içerik üretmiş olduğum videolarda bir videomda görebilirsiniz. Daha yeni aldığım için çok kullanma fırsatım olmadı ama deneme fırsatım oldu. Bu ürün normalde daha önceki videomda, ilk videolarımda bir tane elektrikli pompa vardı. Bu elektrikli pompa e, yurt dışından gelen bir elektrikli pompa. Çünkü bu tarz elektrikli pompalar yurt içinde e, bulunmuyordu. Ama ben e, bir tane buldum. Bunu sizlere tanıtmak istiyorum. Yorumlarda soranlar var. Yani e, şişiriyor mu? E, gerçekten e, çadırımı kaldırır mı vesaire. İnternette arama motorlarında şişirme pompası yazdığınızda otomatik size diğer markaların şişirme pompalarını veriyor. Evet. Ama e, hiçbir şişirme pompası, bunu özellikle sizlere söyleyeyim. Hiçbir şişirme pompası bu tarz şişirme pompası haricinde çadırınızı şişirmiyor arkadaşlar. Yani boşuna çadırınızı şişirmek için pompa alacaksanız para vermeyin. Bunun haricinde almayın. E, şimdi bunu tanıtmak için sizlere kutu açılışı yapacağım. E, bu benim almış olduğum ürün kendi ürünüm. Soran arkadaşların hem de sorularını cevaplamış olayım videomda. Biliyorsunuz ki benim on dört metrekare şişme bir çadırım var. Ben hemen hemen her hafta kampa gidiyorum. İçerik üretiyorum. Kanalımda, videolarımda da bakabilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğe ihtiyacı var. Yorumlarınıza, beğenilerinize ihtiyacımız var. Bunlar da sizlerle olacak. Sizlerin desteğiyle bu kanalımız büyüyecek. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ben de sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi kutu açılışına geçelim. Kutumuz bu şekilde. Kendi kutusunda geliyor. İçerisinde şu şekilde bir adet pompanın hortumu. Bunu yere koyayım. Bir adet pompa.
Arkadaşlar bu on iki volt çakmaklık adaptörünle çalışıyor. Fakat ben bunun ucuna şu şekilde internetten bir tane kablo aldım. Neden aldım? Ee, çünkü çoğunluk arabamın çakmaklığından çalıştırabilmek için, e, ben kamplarımda bir tane benim, e, jel akum var. Ondan invertör aracılığıyla çeviriyorum gerçi. Yani normal elektrik, e, iki yüz yirmi de alabilirdim. Neden almadım? E, direkt bunu şekilde aparatla beraber bunu akün ucuna bağlayıp bunu da bu şekilde yapayım diye, kolaylık olsun diye, işim daha çok görür diye bu şekilde aldım. Yani şu parça işinizi görür arkadaşlar. Yani bunun fiyatını fiyat vermiyorum. Değişiyor ama uygun. Ee, şu şekilde. Normalde geldiğinde şu şekilde, bak kablosunu açmadım. Daha yeni çünkü. Hala şekilde duruyor. Çakmaklık girişine geliyor. Akü getirmedim çalıştırmak için. Çünkü videomda var. Ee, bundan sonraki içeriklerimde de göreceksiniz zaten videolarımda. Ee, bu pompayı kullanacağım. Yani bu pompayı kullanma amacım nedir? Yani neden bu kadar para verdim? Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki yani diğer kamp yapan arkadaşlar da, ben tabii daha sık gidiyorum da yaz kış kampa gidiyorum. Kampa gittiğim için arkadaşlar şişirmek, hele bir de benim çadır büyük olduğu için, büyük olan çadır olan arkadaşlar da vardır bilirler. Yani gerçekten bazen eziyet oluyor. Nasıl eziyet oluyor? Yani nefes nefese kalıyorsun, şişirmekte zorluk çekiyorsun, hava soğuk, kışın bahsediyorum. E, tepene kar yağıyor, yağmur yağıyor. Yani daha kampa başlamadan daha yoruluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sizi hayat kurtaracak arkadaşlar. Yani sadece öneri için size bunu tanıtıyorum. Ee, yani işbirliği vesaire şekil, hiçbir şekilde, e, işbirliğim yoktur. Bunu kendim aldım. Faturalı kendim aldım. Ödemesini kendim bizzat kendi cebimden ödeyerek aldım. Yani bu size hayat kurtaracak. Yani evet, daha, e, öteki pompayı denemiştim. Bir tane turuncu renkte videolarımda bir tane pompa var. Onu denemiştim, kullanmıştım. E, bu ikincisi, e, bu ikincisi, e, sizin gerçekten, e, kamptan zevk almanıza, yorulmamanız için ideal bir ürün. Kolay, basit, direkt takıyorsun arabana ya da benim gibi bir çakmaklık girişi alıyorsunuz şu şekilde. Bunu ben bağlıyorum akünün başlarına on iki volt adaptörü. Takıyorum. Açma kapama düğmesi var. Kullanımı basit. Çok şey yapmayacağım zaten şu şekilde.
Açma kapama düğmesi var. Artı eksi var. E, P S I ve bar şeklinde iki çeşidi var. İki modül var. Bunu istediğiniz şekilde buradan P S I veya bar şeklinde ayarlayıp buradan artı eksi yaparaktan e, direkt düğmeye basıyorsunuz. E, belli bir e, bir dakika kadar normal bir üfleme yapıyor. Yani çadırınızın içindeki boşluğu dolduruyor. Ondan sonra pompa zorlamaya geldiğinde ise otomatikman ikinci moda geçiyor. Yani şimdi demeyin ki yani ilk zamanlar oldu. Yani cihaz çalıştıktan sonra çok değişik bir ses çıkartıyor. Ee, yüksek bir ses çıkartıyor. Ya bozuldu vesaire. Arkadaşlar e, bunun bu tarz pompaların çalışma prensibi bu şekilde. Yani yüksek sesle çalışıyor. Ee, ondan sonra daha kuvvetli üflemeye başlıyor. Yani şuradan çıkan, şu pompanın ucunda takayım size. Bundan çıkan hava ikinci modda daha basınçlı olduğu için bu sefer çadırınızı ayağa kaldırmaya başlıyor. Şu anda şöyle üstünde de göstereyim. Yani kamerada gözükmeyebilir ama şurada vakumlama, yani içeri diye oklar var. İçeri giriyor şu şekilde. Ee, burada vakumlama yapabiliyorsunuz. Tam tersi, ben çok kullanmıyorum ama burada da oklar dışarı gösteriyor. Yani yanlış takma ihtimaliniz hiç yok. Buradan şöyle hemen takıyorsunuz. Çok basit. Şöyle sıktınız. Buradan ucunuzu, pompanızı çadırınıza taktınız. Ya çadır olur vesaire, şişme yatak olur. E, çocuğunuzun e, deniz yatağı olur. Her türlü hava ile dolan şeylerin hepsinin uçları burada mevcut. üç tane uç var. E, bunları her şekilde kullanabilirsiniz. Buradan takıyorsunuz, şişiriyorsunuz. Yani arkadaşlar çok basit. Almak isteyen arkadaşlara şu şekilde şöyle yapayım. Tavsiyede bulunabilirim arkadaşlar. Yani hiçbir şüpheniz olmasın. Gerçekten kamp yapıyorsanız, gerçekten kamptan sadece şişirmek için zorluk çekiyorsanız, uğraşmak istemiyorsanız, yani çok uçuk bir rakamlar değil fiyatları, alabilirsiniz. İçerisinde de zaten şu şekilde geliyor, hortumu geliyor. Garanti belgesi içinde şu şekilde bir garanti belgesi var. Ayrıca içinde de bir tane yedek conta var arkadaşlar. Tabi bu poşetinde geliyor. Ben bunu açtım. İçinde bir adet e, yedek conta koymuşlar. Contasıyla beraber geliyor.
Arkadaşlar bu anlatmak istediğim konu, bunu her şekilde güvenip de alabilirsiniz. Yani benim size sadece anlatmak istediğim bunu e, tanıtayım, sizlere yardımcı olayım. Bu tarz videolar için e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalımızın büyümesinde sizlerin çok çok büyük bir e, emeği var. Sizlerin de desteği var. Lütfen aşağıdan beğen ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.